Merhaba arkadaşlar. Olaya Bakar Mısın kanalına hoş geldiniz. Bugün hepimizin her gün kullandığı ama nasıl çalıştığını pek düşünmediğimiz teknoloji harikalarını konuşacağız. Mesela telefonunuzun ekranına dokunduğunuzda neler oluyor? Ya da bir Q R kodu tarattığınızda o minik kareler nasıl bilgi saklıyor? İşte bugün bu sıradan gibi görünen teknolojilerin ardındaki büyüleyici dünyayı keşfedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Olaya bakar mısın? Hem güldüm hem düşündüm. Balık avıyla doğa videolarına düştüm. İzlerken gül düşün, öğren keyif al, abone ol. Olaya bakar mısınla kal.
İlk durağımız Q R kodları. Restoranda menüyü açmak için, bir etkinliğe bilet göstermek için ya da ödeme yapmak için hepimiz Q R kod taratıyoruz değil mi? Peki bu siyah beyaz kareler nasıl çalışıyor? Aslında her şey o karelerin içindeki desenlerde saklı. Q R kod Quick Response yani hızlı yanıt anlamına geliyor ve bin dokuz yüz doksan dörtte Japonya'da bir araba fabrikasında icat edildi. Evet, yanlış duymadınız. Araba parçalarını takip etmek için. Bu kodlar bir tür dijital alfabe gibi. Her kare bir bit bilgi saklıyor. Siyah kareler bir, beyaz kareler sıfır. Telefonunuzun kamerası bu desenleri okuyor ve bir yazılımla bunları bir web adresine, bir metne ya da bir ödeme bilgisine çeviriyor. Ama işin en çılgın kısmı ne biliyor musunuz? Bir Q R kod dört binden fazla karakter saklayabiliyor. Yani bir romanın ilk sayfasını bile bu minik karelere sığdırabilirsiniz. Tabii Q R kodların güvenliği de önemli. Mesela sahte bir Q R kod sizi yanlış bir siteye yönlendirebilir. Bu yüzden taratmadan önce kodun kaynağını kontrol etmek şart. Kısacası bu küçük kareler modern hayatımızın gizli kahramanları.
Olaya bakar mısın?
Şimdi biraz telefonunuza bakın. Evet, şu an elinizdeki o cihaza. Her gün yüzlerce kez dokunuyoruz, kaydırıyoruz, yazıyoruz. Peki bu dokunmatik ekranlar nasıl bu kadar hassas çalışıyor? Aslında işin sırrı ekranın altında yatan bir teknoloji harikasında. Kapasitif dokunmatik sistem.
Kapasitif ekranlar camın altına yerleştirilmiş ince bir iletken tabakayla çalışıyor. Siz ekrana dokunduğunuzda parmağınızın elektriksel yükü bu tabakada minik bir değişiklik yaratıyor. Ekran bu değişikliği algılıyor ve dokunduğunuz noktayı milimetrik hassasiyetle tespit ediyor. İşin ilginç yanı bu teknoloji sadece insan parmağına tepki veriyor. Ama bazı ekranlar özel stylus kalemlerle de uyumlu olacak şekilde tasarlanabiliyor. Bu teknoloji o kadar gelişti ki artık ekrana ne kadar sert bastığınızı bile algılayabiliyor. Mesela bazı telefonlarda hafif dokunmayla sert basma arasında fark var. Bu da farklı işlevler sunuyor. Kısacası her dokunuşunuz bir mühendislik harikası.
Olaya bakar mısın?
Son konumuz kablosuz şarj. Telefonunuzu bir pedin üzerine koyuyorsunuz ve şarj oluyor. Kablo yok, karmaşa yok. Peki bu nasıl mümkün? Aslında bu elektromanyetik indüksiyon denen bir fizik prensibine dayanıyor. Kablosuz şarj cihazında bir bobin var ve bu bobin elektrik akımıyla bir manyetik alan oluşturuyor. Telefonunuzun içindeki başka bir bobin bu manyetik alanı yakalıyor ve elektriğe çeviriyor. Bu sayede enerji kablosuz bir şekilde telefonunuza aktarılıyor. Tabii şimdilik bu teknoloji biraz yavaş ve cihazın pedle temas etmesi gerekiyor. Ama gelecekte odanın herhangi bir yerinden telefonunuzu şarj edebileceğiniz sistemler üzerinde çalışılıyor. Evet, bu teknoloji hem pratik hem de geleceğe bir adım. Ama enerji verimliliği konusunda hala geliştirilmesi gerekiyor. Yine de kablo derdinden kurtulmak paha biçilemez, değil mi? Evet arkadaşlar, bugün gündelik hayatta fark etmediğimiz teknoloji harikalarını konuştuk. Q R kodlar, dokunmatik ekranlar, kablosuz şarj. Bunlar olmadan hayatımız nasıl olurdu? Sizce başka hangi teknolojiler gizli bir kahraman? Yorumlarda yazın, merak ediyorum. Bir de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü önümüzdeki hafta yine bomba gibi bir konuyla geliyorum. Olaya bakar mısın diyerek kapanışı yapıyorum. Kendinize iyi bakın.